Onun da onun tekniği ama farklı galiba. Yine kaynatmıyorsun. Şeyini ayarlıyorsun. Biraz bekletiyorsun gibi bir.
Annem onu bir öğrenmiş, onu öyle yaptık ya.
Burada da ayva var.
Onu da götür baba.
Demek ki incirin, incirin ekonomik olarak değeri yok burada demek. Bir dakika.
Ayvaları gördün mü?
Bir şey söyleyeceğim. Şimdi bu incirler acaba İncirli'den bilen arkadaşlarla bir arada.
Evet evet, o incirler bu incirler.
Amma güzel incirler ha. Görüyor musun tepedekileri?
Resmen talan ettik yolu.
İncir görmeyen giller.
Oh. O incir düştü. Neslihan bak.
Aa merhaba. İyidir, teşekkür ederim. Sen nasılsın? Aa şimdi gel. Aa tamam. Ay süper. Vallahi bravo. <laughs> Sen kaç saatte geldin? Aa süper.
Bir de hani çok radar bir şey vardı. Sallana geldim ben. Emre şuraya sattık, buraya girdik.